Herkese merhaba. <laughs> Tamam, ben böyle girişler yapamıyorum. Herkese merhabalar, ben Gamze. Bugün ben bir şeyin farkına vardım, çok geç de olsa. Bugün 13. Cumaymış. Normalde 13. Cuma'da ne yapılır? İşte 13. Cuma filmleri maratonu falan yapılır. Böyle evde tek başına ya da arkadaşlarla eğlenilir vesaire. Ama benim <laughs> zamanım yoktu. Ben de dedim ki yani bari korkuyla ilgili bir şey yapayım. Yapmışken de hani olmadı kanala bir şey koyayım diye düşündüm. Umarım bu kanala yetişir. Şimdi çok kısa bir korku oyunu buldum. Hani korku oyunuymuş ama yani kendisi hakkında hiçbir fikrim yok. Hep <laughs> beraber bakacağız. O yüzden yani bilmiyorum. Umarım güzel bir oyundur artık, yapacak bir şey yok kötü bir oyunsa da. Başlayalım. Evet. Oyunun ismi NothingElse. Bir indie firmasının oyunuymuş. Ve yani tam ekran bile olmuyor. <laughs> Öyle bir oyun. O yüzden çok merak ediyorum. Yalnız bir dakika. Ha. Şöyle. Sanki hata vermiş gibi ya o ses. Dıdıt. Bunu birazdan özet geçeceğim arkadaşlar. Kitap okumaktan çok hoşlanıyormuş. Çünkü kitap işte ya şimdi Gamze en son özet geçeyim diye çeviri yapacağı zaman <laughs> cümlenin başında olan şeyi unutuyor. Kitapları seviyormuş çünkü işte hepsinin içinde bambaşka dünyalar var, senaryolar var ve herkes kendine göre bir anlam çıkarabiliyor kitaplardan diyor. Son zamanlarda evde güzel olaylar olmuyormuş. Yani herhalde mutsuz arkadaş. O yüzden o da genelde yatıp kitap okuyormuş. Kitaptan bahsetmişken dolapta bir tane olacaktı diyor. O yüzden muhtemelen dolaba gideceğiz ama ben gidemiyorum dolaba. Aa, dolapmış. Ben kapı sanmıştım onu. Ha pardon, kapıymış. <laughs> Bu oyun böyle geçecek. Tamam. Ay, closet dedi, dolap dedi. Dolap dünyanın diğer ucuna gidiyoruz. Senin odanda dolap yok mu yavrucuğum? Neyse burayı açacağız. Anahtar. Evet, bir tane anahtarımız var. Korku oyunu dedim ama hani adventure horror olarak geçiyor arkadaşlar. O yüzden bol bol bulmaca olacak muhtemelen.
Type 28. Type 28. Evet. Sandığı açmak için 28 yazacakmışız. Ha, Philip kitabın yanına yaklaşmamalı, tamam mı diyor. Philip biziz herhalde. Bizim kitaba ulaşmamızı istemeyen insanlar var. Tamam, bunu okuduk. Closet dediği ne? Ay aman. Chest nerede? Av. Ha buraya. Ha. Bu ne? Ha, burada bir şey yokmuş. Tamam. 28. Ay. 28. Hey, 10 yazdı. 28 yazdım. Ha. Bir dakika. 19, 27. Oh. Heh. İlginç. İlginç. Ha. Aa, tamam, kitabı aldık. Bu kadar mı? Kitabı nerede okuyacağım? Arkadaşlar hiç korkmuyoruz gerçekten de. Ha tabii kitabı yatarak okuduğu için. Evet. Sürrayel'e <laughs> Sürrayel'e giriş diyeyim yani. Bu kitabı okuyor isen yalnız olmadığını bil diyor. Bir dakika. Bize bir oyun teklif ediyorlarmış efendim. Bu arada tarihe dikkat etmedim ama herhalde bugünüm, yani gerçek hayattaki bugünün tarihiydi diye aman tahmin ediyorum. Oh. Tam şu an diyor ya. Ben işte bundan korkarım. Evde şu an yalnızım zaten. Tam şu an diyor. Tam şu an. <laughs> Şimdi çıktığın koridordan seni izliyorum diyor ve birkaç saniye sonra bizim gerçekliğimize şey yapacaksın sen de diyor. Onun bir parçası olacaksın diyor. Neler oluyor? Aa, oh kaç. Seve seve sanırım. Bir dakika, buradan mı kaçacağım? Oradan kaçmam ben. Ay bir dakika, burada şey. Buraya gidemiyor muyum? Bay bay. <laughs> Bu oyunda ölmek var mı bu arada? Aa bir dakika, biraz önceki oyunun odanın tersi.
Buradan gidemiyor muyum? Ay ay. Şu çöpe bakayım dur. Ha, şey çıplak elle dokunmazmış. Herhalde eldiven tarzı bir şey bulmamız gerekiyor onun içindekini karıştırmak için. Allah'ım yarabbim. Karanlık bastı. Karanlık bastı. Bu çocuk orada bir şey sallanıyor. Orada kanla belki de işte kaç diye bilmem ne not yazılmış. Ay ben çıplak elle o çöp torbasına dokunmam. Ay. Allah'ım ya Rabbim ya ben böyle şeyleri anlamıyorum. Onu nasıl da böyle döndürürüm o çöp torbasını. Ya orada altından geçince öleceğim değil mi? Tamam ölmeyeceğim. Neyse hadi oyalanmadan bir üst kata çıkalım sanırım. Bunu yakmak gerekiyor herhalde. Allah. Ya ben buraları hiç sevmedim. Bir dakika. Niye gidemiyorum ki? Gidemiyorum vallahi gidemiyorum. Kaldım burada. Oyun bug yaptı deme ya. Deme lütfen de. <laughs> Nasıl dalmışım var ya. Z'ye basmıyormuşum. Başka tuşa basıyormuşum. <laughs> Bir de girmiyor diyorum ya. Yer kalmadı ki başka. O zaman ben biraz önce yine yanlış tuşlarıma basıyordum buradayken falan ha. Allah. Evet, gerçekten de ürkütücü bebişler. Şimdi bunları herhalde bu tek yorum bu mu? Onları koyup falan bir şey yapmayacak mıyız? Bu kadar mı burası? Burası böyle mi? Tamam, buradan geri dönelim. Ay, evet. Bunu bir şey mi yapacağız? Aa, aa bir dakika. Bunu neye göre yapacağız? Dur dur dur. Bebeklerle ilgili bir şey olabilir mi? Bir dakika bakmak lazım. Hemen bakalım. Hemen bakalım pıtı pıtı. Yo. Bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Burada da bir şey yok. Kaldık ya. İşte daha oyunun başında takıldık yani. Bakalım. Şu duvarı yıkamıyor muyuz?
Ya bebeklerle ilgili bir şey vardır en fazla ya. Kolu yok, bacağı bilmem ne, gözü kopuk. Bana ne verebilir ki bunlar? Neyse tekrar gidelim şuraya. Bir de ben bir şeye göre açmak gerekiyor dedim ama belki de sadece açmamız mı gerekiyordu bunu? Yok. Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela içeriye bakayım, belki bunun bastığım yerine göre orada burada bir şey oluyordur. Hiçbir şey olmuyor. Ya takılırsam walkthrough da bulamam ya. <laughs> Tamam zaten buraya bir daha gelmeyeyim. Burada cidden yapılacak bir şey yok. Bir kere bebeklere dokunamamam çok saçma. Hep böyle hani bir yerde takıldığımız zaman bir şey buluruz ya. Ya burası böyle çok saçma olmuş falan diye. O konumdayım şu an. Ya orada şekiller var. O şekiller bir anlam ifade ediyor mu onu da bilmiyorum. Ay üst katta da bir şey yoktu. Burası zaten kapalı. Başka gidiş de yok. Soyun. Soyun kadın.
Ya çıkart tişörtünü onunla şey yap ya. Üstünde durunca şey oluyormuş. Muhtemelen şey mi olacak acaba burada? Çöpün içinden bir şey bulacağız. Onunla bunu çekip çıkaracağız. Bu da bebeğe benziyor. Bebeği koyacağız falan ama ilk önce bir eldiven bulsak iyi olurdu. Şey, aha güzel. Eldivenimizi aldık. Şey bu arada gözüyle mi alakalı diyerek düşünüp ona göre bir sıraya koyayım dedim o açma yerine. Hani ama mantık gerçekten o muydu emin değilim yani. O şekilde buldum ama. Ha aldım. Anahtar aldım. Anahtarlık başka ne var ki? Ha strong box var. Evet. Sandalye ne ya? <laughs> Merdiven aldım. Herhalde. Dur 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 gelme. Tamam gel, bir şey yokmuş. Ha, bunu alacağız sandım ama o kaçmış sanırım. Nereye gideceğim? Nerede kullanacağım? Dur. Ya beni paniklettirmeyin ya. Of. Çık seninle işim yok benim. Sinir oldum. Şeyle nereye gideceğim ki? Dur bakayım. Koyacak bir yer çıkar belki.
Buraya mı? Aynen. Ne oluyor ya? Geri de gidemiyorum arkadaş. Köprü. Koşayım bari. <laughs> Tam tipi komik gelmeye başladı. O yüzden şu an artık korkmuyorum. Gerçek. Dur gitme. Bunu al. Eğer fil değişirse bu senin suçun, tamam mı? Senin suçun. Senin ve kitaplarının. O çocuk bir canavara dönüşecek. Yarın gelip son eşyalarımı da alacağım diyor sanırım. Allah. Ay. <laughs> Bir korktum birden. Ha. <laughs> Ya siz şu an hiç korkmuyor olabilirsiniz ama ben korkuyorum, tamam mı? Dünya her şeyden önce gelir. Yolun sonunda ikinci olarak da hani herhalde dünyadan sonra anlamında aile gelir. Bu bulmaca mı acaba ya bu arada? Şimdi şey söylemek açısından. Aileden bahsetmiştik. İkisinin arasında duyulmayan çığlığın acısı. Bu şiir de böyle çık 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 çevrilmiyor ya. Kötülüğün çiçeği, çiçeğinin sardığı. Flower of Evil diye kitap vardı değil mi? Şey bu Charles Kötülükle aynı yolda. Aşk isimli bir canavar diyeyim. Son nefesini verirken.
Allah. Aa, bir dakika. World. Tamam, ilk önce dünya vardı, sonra aile vardı. Aa, bir dakika, standing in between diyor. Embraced by the flowers of evil mıydı? Bir dakika. Ha, sırayla basacağım, çok pardon. First come, bir dakika bir dakika. Sonra yeşil, bir dakika, back, bir dakika, neydi bu? Embraced by the flower of evil. Bir dakika, hatırlamıyorum ya. Neyse, bir aklımda olduğu kadar bir basayım. Yoksa bu muydu ya? Embracing between. Unheard Scream vardı. Şöyle mi? Vallahi öyleymiş. Tornavida. Ben buradan gitmek istiyorum. Burayı mı açacağız yoksa? Ha yok, tamam. Bunun da kenarlarında vida olduğu için acaba bunu mu açacağız dedim. Nereye gideceğim? Ya oraya geri çık deme bana. Git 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 git. Ay. Çıkışa bak. Aynen, çok da tatlı duruyor. Burada başka bir şey yok mu? Vallahi varmış. Allah'ım. Açmaz olaydım. Daha basayım da. Biliyorum biliyorum, şunu açacağım, şunu açacağım, şunu açacağım. Tamam. Devam edelim. Ay gerildim ya. Of. Ev. Daha gitmeyeyim değil mi? Vallahi gidebiliyorum. Gitmem oraya, gitmem. Bu da şey gibi. Bu Full Metal Alchemist'te şey vardı ya. Neyin kapısıydı o? Böyle hep eller çıkıyordu, oradan alıyorlardı bizi. Tamam, o eller siyahtı ama bilmiyorum, onu hatırladım görünce. Ay.
Anam babam herhalde sürekli bunlar kavga ediyorlardı ve bunlar ayrıldılar herhalde. Kitaplarla olayımız ne onu anlam. Aa biraz önce... Ya şu mouse niye burada? Hiç söylemiyorsunuz. Biliyordum yine o kitap dedi. O da ben bu aileden nefret ediyorum, cehenneme kadar yolunuz var. <laughs> Öldürdü ya. Ay bir dakika ne demişti? Her kitabın kendi bir sonu vardır. Siz ne yaparsanız yapın o sonu engelleyemez miydiniz? Ya bir dahaki sefere ben çevirmem gereken şeyleri aşağıya not olarak vereceğim ya. Çünkü cümleyi söylerken cümlenin başını unutuyorum. Sıfır hafıza Gamze. Balık. Ama ilginçti. İlginçti arkadaşlar. Ve siz hiçbir şekilde gerilmediniz tabii ki ama ben <laughs> gerildim. Rica ederiz efendim. İyi. Ben kısa da olsa güzel vakit geçirdim aslında. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.